Selamünaleyküm, herkese hayırlı günler arkadaşlar. 6 garaj, üstü tek kat daire, 173 metrekare arazimizin zemin temizliğini yaptık. Enkazımızı aldırdık. Bundan sonra 1400 kilogram demir bağlattık. Demir bağlama işinin ardından etrafını kalıp çaktırdık. Arsamız 173 metrekare. Depomuz yani garajımız 125 metrekare olacak. Üst kat 135 metrekare oturum olacak. Temel işlemimiz bittikten sonra getirmiş olduğumuz enkazı kepçe yardımıyla tesviye ettirdik ve doldurduk enkazımızı. Biz projemizi demirci ve kalıpçıyla birlikte istişare edip ve çevredeki evlerin de durumlarını göz önünde bulundurarak onların eksiklerini de değerlendirerek güzel net bir proje ortaya çıkarttık. Mühendis ve müteahhit tanıdık arkadaşlarımızdan da fikir aldık. İstişare ederek en güzel şekilde bir proje ortaya çıkarttık. Siz de inşaat yaptırırken özellikle evveliyatı olup güzel işler yapan bir kalıpçı ustası ve demirciyle istişare ederseniz güzel projeler ortaya çıkartabilirsiniz. Biz işimizi kabala vermedik, kendimiz yaptırıyoruz. Elimizde para oldukça yaptırıyoruz. Çünkü kabala verince daha önceki yaptırdığımız inşaatlarda sıkıntı yaşadık. Bu şekilde kendimiz imkanımız oldukça yaptırıyoruz. Ne yaptığımızı biliyoruz. Kendi malımız olduğu için de sağlam yaptırmaya çalışıyoruz. Çünkü kabala verilince bazı sıkıntılar çıkıyor. O yüzden bu şekilde yaptırdık biz. Arsamız yolun kotuna gelmesi için yaklaşık 8-9 pirket mesafesinde yükseleceği için temelin içi dolumundan sonra tekrardan çevresine pirket örülerek içinin dolgusu yapılacak. Bu şekilde yolun kotuna gelmiş olacak. Şimdi pirketlerimiz geldi. Temelimizin üzerine tekrar 3 kor pirket ya da 4 kor pirket örülüp yolun kotuna gelmesi sağlanacak. Bu şekilde garajımız yoldan biraz yüksekte olacak ki ileride yola kaldırım yapılma çalışması olabilir. Tekrardan getirmiş olduğumuz enkazı arsamızın içerisine dolgu yapıyoruz.
Temelimiz dolgu için düşündüğümüzden daha fazla enkaz aldı. Biz 10 kamyon hesaplıyorduk. Fakat 20 kamyona yakın bir enkaz gitti. Kepçemiz son haliyle tesviyesini yapıyor. Bundan sonra sucu arkadaşımız gelip alt kat ve üst kat için su tesisatını bağlantısını yapacak ve ardından hasır demir dediğimiz su basmanın demiri bağlanıp üstüne beton dökülecek. Bu aşamaları da size zaten ara ara video yapacağım. Şu an arsamız bu aşamada duruyor çünkü 17 gün sokağa çıkma yasağı var ve biz de bekliyoruz. Hayırlı günler, inşallah devam ederiz.